Güzellik meraklısıysanız, kırışıklıklarla savaşmak için bu dört doğal yüz maskesine ihtiyacınız var. İlk olarak bal ve yumurta akı maskemiz var. Bir yumurta akını köpürene kadar çırpın, bir çay kaşığı bal ekleyin, temiz cilde uygulayın ve on beş dakika bekleyin. Daha sıkı gözenekler ve azalmış kırışıklıklar için ılık suyla durulayın. Sırada yoğurt ve zerdeçal maskesi var. iki yemek kaşığı yoğurdu, birer çay kaşığı zerdeçal ve limon suyuyla karıştırın. Uygulayın, on beş yirmi dakika bekletin ve yıkayın. Cildinizi parlatır ve gençleştirir. Üçüncü olarak avokado ve zeytinyağı maskesi. Yarım avokadoyu bir çay kaşığı zeytinyağı ile ezin, yirmi dakika bekletin ve durulayın. Bu maske cildi derinlemesine nemlendirir ve elastikiyetini artırır. Son olarak pirinç unu ve süt maskesi. Bir yemek kaşığı pirinç ununu iki yemek kaşığı sütle karıştırarak bir macun oluşturun. on beş dakika uygulayın, hafifçe masaj yapın ve durulayın. Kolajen üretimini destekler ve ince çizgileri yumuşatır. Daha pürüzsüz ve genç görünen bir cilt için bu maskeleri haftada iki üç kez kullanın.